Bugünkü konumuz cinsellik. Evet sevgili dostum, biliyorsun kanalımızın ana konuları aile, sağlık ve bilim. Bugün konuşacağımız cinsellik konusu da aslında 3 konunun üçüyle de çok yakından alakalı bir konudur. Aile, evlilik yapısının %90'ı cinselliktir diyoruz hep. İlerideki videolarımızda bunu daha da çok açacağız. Ama gerçekten sağlıklı bir ailenin temel taşının sağlıklı bir cinsellik olduğunu bilmemiz gerekli. Dolayısıyla aile ile cinsellik çok yakından alakalıdır. İkinci konu sağlık. Sağlığın da önemli bir alanı cinselliktir. Biliyorsunuz branşların birçoğu da bir taraftan cinsellikle ilgilenir. Başta üroloji, kadın doğum, psikiyatri, aile hekimliği ve birçok tıp dalı cinsellikle yakından ilgilenir ve belli müdahalelerde bulunur. Üçüncü alanımızda bilim ve cinsellik yine bilimin de çok önemli ve temel bir konusudur. Gün geçtikçe cinsellik konusundaki bilimsel çalışmalar daha çok yapılıyor. Daha büyük kapsamlı bilimsel veriler günümüze aktarılıyor. Özetle kanalımızın her zaman önde olan ve üzerinde düzenli çalışacağımız konularından biri cinselliktir. Bu konuda yaptığımız çalışmaları, öğrendiklerimizi, araştırdıklarımızı değerli izleyicilerimizle de paylaşmak istiyoruz.
Bazı izleyicilerimiz kanalınızda niye böyle konulara değiniyorsunuz? Sizi gençler de izliyor, çocuklar da izleyebiliyor. Niye böyle sıkıntılı mevzuları açıyorsunuz diye yorumlara yazabiliyorlar. Ama öncelikle şunu söylemek istiyoruz ki biz doktoruz, hekimiz. Aynı zamanda bu sorun insanların konuşması gereken, açıklanması, doğru bilgilerden, doğru kaynaklardan öğrenilmesi gereken mevzular. Olabildiğince mutaassıp bir dille kanalımızda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yapılan bilimsel araştırmalara göre çocuklar cinsellikle 9-10 yaşlarında karşılaşıyorlar. Yanlış cinsellikle söyleyelim. Yoksa küçüklüğünden beri Freud'un teorilerini biliyorsunuz zaten. Cinsellik çocukların hayatında, hepimizin hayatında oluyor. Ama internetten tanışmaları, internetten yanlış bilgileri öğrenmeleri ortalama 9-10 yaşa ne yazık ki tekamül ediyor ve gittikçe bu yaş düşüyor. Biz çocuklarla bu konuları rahat konuşabilirsek, bir tabu, bir yasak, bir ceza olarak değil de daha açık bir ifadeyle ve yaşına uygun bir dille düzgün kaynaklardan öğrenerek konuşabilirsek o zaman toplumumuzun sorunlarının azalacağını, düzeleceğine inanıyoruz. Burada hep gençleri suçlamak çok yanlış. Biz de aile olarak, toplum olarak yanlış davranışlar göstermeden bu konuları düzgün bir şekilde ele alabilmeliyiz diye düşünüyorum bir doktor ve bir çocuk gelişimci olarak. Şimdi gelelim önereceğimiz kanallara. Bugün biz sizlere 6 uzman, 6 kanal sayfa ve 6 kitap önereceğiz. Hadi o zaman birinci uzmanımızla başlayalım.
Birinci önereceğimiz kanal Operatör Doktor Berk Karataş'ın kanalı. Berk Karataş bir üroloji uzmanıdır ve kendi YouTube kanalında özellikle de erkek cinselliği, erkek cinsel sağlığı ile ilgili çok kaliteli, kısa ve bilimsel verilere dayalı içerikler üretmekte sevgili dostum. Aynı zamanda Berk Karataş'ın sitesinde Bodep diye kendisinin ürettiği bir uygulama, program var. Bodep boşalmayı denetleme programı. Kanalımızın erkek izleyicileri, özellikle hanım izleyicilerinin de birçoğunun ailesinde böyle sorunlar olabilir. Maalesef bunları doktora gitmiyor, ilgilenmiyor ve tabu olarak görüp hep içimize atıyoruz. Ama birçok ülkemizdeki erkekte vardır. Bilimsel araştırmalar bunu gösteriyor. Erken boşalma, boşalmayı denetlemekle ilgili sorunlarımız varsa Berk Karataş'ın sitesinden Bodep uygulamasını, Bodep uzaktan eğitim programını inceleyip araştırıp istifade edebiliriz. Berk Karataş'ın sitesini, uygulamasını ve YouTube kanalını takip etmeyi tavsiye ediyorum.
İkinci uzmanımız Profesör Doktor ihsan Karaman. İhsan Karaman hocamız da bir ürolog. Kendisi İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun ve Amerika'da da birçok eğitim almış. Orada da mesleki tecrübelerini geliştirmiş bir doktor. Aynı zamanda geçtiğimiz yıllara kadar İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin de rektörüydü İhsan Karaman Hoca. Ürolog olduğu için tabii ki cinsellikle ilgili faaliyetleri, çalışmaları ve kitapları bulunmakta. Elimde olan kitabı Pozitif Cinsellik kitabı. Şöyle göstereyim. Pozitif Cinsellik kitabında beğendiğim en güzel özelliklerden biri gerçekten dilinin çok uygun bir dille yazılmış olması. Bazen bu konularda kitapları okurken insan rahatsız olabiliyor. Özellikle mütedeyyin kesimdeki insanlar rahatsız olabiliyorlar. Ama bu kitabı okurken rahatsız olmayacaksınız. Aynı zamanda sadece kendisi yazmamış, birçok uzmanın da fikirlerini almış. Burada hem psikiyatristlerin hem ürologların hem de kadın doğum uzmanlarının yazıları bulunmakta. Çeşitli uzmanların yazıları bulunmaktadır. İhsan Karaman Hoca yaklaşık 2 yıl önce Düzce'ye gelmişti ve bir programda bize sertifika takdimi yapmıştı. Fotoğraflarını buraya ekleriz. Gerçekten kendisinin çok güzel çalışmaları var. Bu kitabı da nacizane size öneriyorum.
Cinsellik konulu üçüncü önereceğimiz kanal neverfap Akademi. Bu kanalı tanıtmadan önce sevgili dostum şu noktaya değinmek istiyorum. Biliyoruz ki toplumumuzda sigara bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı, yanlış beslenme bağımlılıkları gibi birçok bağımlılıkla birlikte pornografi ve mastürbasyon bağımlılığı da var ve maalesef ki tahmin ettiğimizden çok çok daha fazla, çok daha güçlü bir bağımlılıktır. Birçok bilimsel araştırmalar şunu göstermiş. Evli erkeklerin %80'i, Evli kadınların %50'si, bekarların ise %100'ü pornografi izler, mastürbasyon yapar ve orgazm olur. Bunu kısaca PMO diye kısaltıyorlar. Pornografi, mastürbasyon ve orgazm sendromu diye. Ve maalesef toplumumuzda çok yaygın. Gençlerimizin çoğu da bu sorunlardan muzdarip ve bu bağımlılıkla mücadele kapsamında yurt dışında Avrupa ülkelerinde nofap Akademi diye bir dizi gruplar kuruldu. Pornografi bağımlılığıyla mücadele çatısı altında birçok çalışmalar yapıldı ve bunun Türkiye'deki başlığı da neverfap Akademi olarak kuruldu. Türkiye'de de bir grup bağımlılıkla mücadele eden genç bu konudaki tecrübelerini, yapılmış bilimsel çalışmaları çok profesyonel bir şekilde paylaşmaya başladılar. Dediğimiz tüm kanalların ve neverfap Akademi kanalının da linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan bu hastalıktan, bu bağımlılıktan müzdarip olan gençlerimiz, gençler değil inanın 40, 50, 60 yaşında bile torunu olan ama bağımlı olan insanlarımız var. Onlar da bu kanalı takip edebilir. Aynı zamanda neverfap Akademi'nin web sitesi var. Web sitesinde de çok güzel işte grupları, WhatsApp, Instagram, Facebook grupları, birlikte mücadele ekipleri vesaire var. Aktif destek sağlıyorlar ve aynı zamanda çok değerli kitapları var. Ben bu konuyla yakından ilgilendiğim ve gençlerle de bu konuyla görüştüğüm için bu kitapları aldım. Bu kitapları normalde siz internetten PDF halinde alıyorsunuz. Ben bunları bastırdım. Pornografi bırakmanın kolay yolu, Allen Carr'ın geliştirdiği teknikle çok güzel bir kitap. Aynı zamanda işte niçin mastürbasyon yapmamalı? Bunun içinde farklı birkaç kitap daha var. İşte mastürbasyonu bırakarak zirveye ulaşanlar, hayatımızı mahveden şey gibi birçok başlıkta 4-5 tane kitapları var. Sitelerinden çok uygun fiyata online bir şekilde bu kitapları satın alabiliyorsunuz. Emin olun bu bağımlılıktan kurtulmak mümkündür ve neverfap Akademi bu konuda size yardımcı olabilir.
Dördüncü uzmanımız sizin de aslında yakından tanıdığınız Doktor Ayşe Duman. Biz Ayşe Duman Hoca'yı daha önceki birkaç videomuzda tavsiye etmiştik kanalını ve geçenlerde de bir röportaj yapmıştık Ayşe hocamızla. O yüzden çok uzun değinmeyeceğim ama Ayşe Hoca da <laughs> özellikle kadın cinselliği ile ilgili, kadın cinsel sağlığı ile ilgili ve bu zamana kadar kadınların bilinçaltına yerleştirilen kadınlık algısıyla ilgili çok güzel videolar üretiyor.
Şöyle kitaplarını gösterelim.
Gerçekten ben her hanımın Doktor Ayşe Duman kanalını takip etmesini tavsiye ediyorum. Kitaplarına gelecek olursak da Kadınlığın Keşfi ve Kolay Doğum kitapları bulunmakta. Kadınlığın Keşfi özellikle gerçekten kadınlığın keşfini sağlayan bir kitap. İsmiyle müsemma dedikleri bu olsa gerek. Kolay Doğum kitabı da doğum yolculuğunu anlatan bir kitap ve bu konuda da yazılmış güzel nadide eserlerden bir tanesi.
Uzatmadan 5. uzmanımıza geçelim.
Beşinci uzmanımız Profesör Doktor Akif Poroy. Akif Poroy bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda bir seksolog, yani cinsel terapi uzmanı ve yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da çok yüksek düzey cinsel eğitim kurumlarında eğitimler almış, aynı zamanda eğitimler vermiş bir bilim adamı. Akif Poroy'un da onlarca kitabı var sevgili dostum. Ben onun bir tane kitabını önermek istiyorum. Cinsellik El Kitabı diye. Yani el kitabı diyor ama aslında yaklaşık 600 sayfalık bir kitap. Çok hoşuma giderek, severek, altını çizerek okuduğum bir kitap oldu. Cinsellikle ilgili neredeyse tüm konulara çok uygun bir dille, bilimsel çalışmaları baz alarak ve kısa kısa böyle temel bilgi seviyesinde değinen bir uzman kitabıdır. Akif Poroy'un çok sayıda kitapları var. Kitaplarını alıp okuyup cinsellikle ilgili detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.
Önereceğimiz 6. kanal ve uzman da psikoterapist doktor Cem Keçe'nin kurmuş olduğu Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği'dir. cised Türkiye'de cinsellik alanında gerçekten çok aktif faaliyetler yapan, çok insana dokunan bir kurum. Bir sürü kitabı var. Yaklaşık 20'ye yakın kitabı var. Vajinismus'tan erken boşalmaya, orgazm olamamaya kadar birçok kitabı var ve kitaplarında bu konuları ayrıntılı bir şekilde hem bir doktor ve bir de psikoterapist olarak değinmiş. cised YouTube kanalında da aktif içerik üretimi yapılmakta. Biraz aralıkları uzun ama geçmişe yönelik de bir sürü videoları var. Oradan da cinsel sağlık alanında yaşadığınız sorunlarla ilgili hem fiziksel hem de psikolojik sorunlarla ilgili çok güzel bilgi sahibi olabilirsiniz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza ilk defa geliyorsan hoş geldin diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda buluşmaya devam etmeyi unutmayalım lütfen.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.